Merhabalar herkese. Bugün ön elemelerin ikinci gününe Magnus Carlsen Daniil Dubov oyunuyla başlamıştık. Ben de sizlerle bu oyunun bir özetini paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Carlsen var, siyah taşlarda Daniil Dubov var. Bakalım bu oyunda neler olmuş. E4 ile başlıyoruz oyuna. C5'in ardından at F3 ve at C6. Tabi siyahların Sicilya savunması tercih ettiğini görüyoruz. Fil B5 oynuyor. Hemen C6'yı vurmak istiyor burada Magnus Carlsen. G6'dan sonra kısa rok. Fil G7'den sonra da fil çarpı C6, B çarpı C6 ile rakibin C hattında bir duble yarattığını görüyoruz Magnus Carlsen'in. Kale E1 oynuyor, gelişimine devam ediyor. At H6'dan tabi F6'dan gelişip durduk yere bu filin çaprazını kapatmak istemiyor. Aynı zamanda E5'leri de istemiyor burada Daniil Dubov. O yüzden atını H6'dan gelişiyor. C3, Magnus Carlsen D4'ü hazırladı burada. Kısa rokun ardından da D4 hamlesi geldi. Şimdi rakibin dublesini düzelttik. Fakat tabi kolay bir gelişim ve güzel bir merkez elde etmiş olacağız buna karşılık. C çarpı D4, C çarpı D4'ün ardından hemen D5, bu merkez yapısını tutmasını istemiyor Magnus Carlsen'in Daniil Dubov. E5 oynuyor buna karşılık Magnus Carlsen. F6, burası gerçekten yani buralara kadar saniyeler içinde oynandı oyun. Hızlı bir şekilde açılış varyantını oynadı iki oyuncu da. F6'dan sonra Magnus Carlsen F6'yı almayı tercih etmiyor. E5 piyonu baskısını önemsemeyip H3 oynamayı tercih ediyor. Filin veya atın G4 karesine gelmesini engellemiş oluyor. F çarpı E5, D çarpı E5'ten sonra da C5 hamlesiyle siyahların güzel bir D5 C5 yapısı elde ettiğini söyleyebiliriz ve hakim olduğu kareleri de burada. Ya alan olarak E piyonundan kaybettiğini D ve C piyonlarından almaya çalışıyor şu anda siyahlar diyebilirim. Fakat Carlsen buna izin vermiyor. Hızlı bir B4 oynuyor. C çarpı B4'ten sonra da bir de A3 oynuyor. Burada Daniil Dubov tekrar bir piyon daha almak istemiyor. Rakibi daha kolay gelişsin ve kendisine karşı atak fırsatları olsun istemiyor. Bu yüzden o da D4 oynuyor. Carlsen'e bir seçenek sunuyor. D4'ü mü alacaksın, B4'ü mü alacaksın? Carlsen burada bir süre düşünüyor ve at çarpı D4'ün at F7'lerden sonra E5 piyonları baskılarından kaynaklı olarak A çarpı B4 almaya karar veriyor. D4 alma fikrini daha sonraya bırakıyor. Fil B7, fil gerçekten güzel bir çapraza yerleşmiş oldu. At BD2'nin devamında ise A5, burada taşlar kırışılmak isteniyor. Kale çarpı A5, kale çarpı A5, B çarpı A5'in ardından vezir çarpı A5'in oynandığını görüyoruz. Şimdi at çarpı D4 ile devam ediyor oyun ve beyazların bir piyon öne geçtiğini görüyoruz. Siyahların karşılığında nesi var? Siyahların karşılığında gerçekten alan olarak daha güzel taşları olduğunu söyleyebilirim. Hem çift fili var hem veziri oyunda ve beyazların C1, D1, E1 ve D2 taşlarına baktığımız zaman biraz daha bu taşların iyi yerlerde olabileceğini söyleyebiliriz. Tabi bir piyona karşılık biraz daha taşların kötü yerde olduğunu belirtmiş olalım Magnus Carlsen'in. At F5, hemen atları da değişmek istiyor. Merkezde olan tek taşını değişmek istiyor Magnus Carlsen'in. Tabi at F5, kale F5'ten sonra E5 baskısının da kuvvetli olduğunu görebiliriz. Bu yüzden at F3'e dönüyor burada Magnus Carlsen. Vezir D5, Daniil Dubov güzel bir batarya elde etmiş oldu. F3'teki at artık sürekli açmazlarda çünkü G2'den mat fikirleri var. Bu yüzden Magnus Carlsen bu konumu bir süre daha bozamayacak ve fil B2 oynuyor. Fil B2'den sonra artık C1'deki fili oyunun 21. hamlesinde geliştirmiş oldu Magnus Carlsen. Fil H6, D2 baskısı var. Siyahlar alan olarak tahtaya daha hakim ve bazı zayıf noktalarına beyazların vurgu yapmak istiyor. Şimdi D2'ye bakan bir fil elde etmiş oldu. E6, Carlsen de hemen kendi filinin çaprazını açıyor. Kale D8'in ardından D2 baskısı bir kademe daha arttı. Vezir E2, bu taş 3 ile basılıyor, 2 ile savunuluyor. Yani bu at düştü mü acaba diyenler için de fil D2 almıyor burada Daniil Dubov. Çünkü fil D2 alındığı zaman kale D1'in ardından D2'deki filin düşmüş olduğunu göreceğiz. Bu yüzden iki çift fili varken özellikle fili at değişmek pek mantıklı değil. Daniil Dubov burada baskısının vezirler kırışıldıktan sonra da devam edeceğini düşünüyor ve vezir D3 oynuyor. Vezir çarpı D3, vezirler kırışıldı. Kale çarpı D3 ve artık hala D2 baskıları olduğu için at E4'e geliyor. At E4'ten sonra buraya kadar Daniil Dubov gerçekten hani iyi alan olarak hakim bir oyun sergilerken burada artık diyor ki ya ben bir piyon gerideyim ama yavaş yavaş oyun sonuna girip bu oyunu herhalde berabere yapabilirim diye düşünüyor ve fil çarpı E4 alıyor. Çift filden de vazgeçmiş oluyor tabii ki. Fil çarpı E4, kale çarpı E4, fil G7, gel hemen siyah fillerimizi değişelim diyor. Fakat Magnus Carlsen burada fil E5 oynuyor. Diyor ki ben E5 karesinden filleri değişirim. Değişmek istiyorsam buradan al. Fil çarpı E5, at çarpı E5'ten sonra at daha güzel bir yere oturdu. Ve F7 gibi, D7 gibi E6 piyonundan kaynaklı güzel kareleri var bu atın. Ve kale D1'in ardından şah H2 kaçılmış. Şah G7'nin ardından da tabi Daniil Dubov bir piyon geride neden bu oyun sonunu kabul ediyor? Herhalde E6'daki piyonu şahının da daha yakın olması vasıtasıyla almak istiyor burada Daniil Dubov. Alabileceğini hesapladı belki de. Fakat önce G4 ile at kovuluyor buradan. At D6'ya gidiyor. F7 karesinde kontrol ettiğini buradan hatırlatayım. Kale E3 tabi aynı zamanda kale isteniyordu. Kale kaçıldıktan sonra G5. G5 herhangi bir piyon sürüşünü engelliyor şu anda. F4 gibi, H4 gibi piyon sürüşleri şu anda G5 piyon tarafından engellenmiş durumda. Şah G2 oynuyor burada Magnus Carlsen ve H6'nın ardından da at C6 ile ver diyor E7 piyonunu. E7 piyonu ayrık bir piyon. Savunabilmem gerekiyor. Sadece şahla savunabiliyorum ve yani at C8 gibi bir şey oynamak istemiyorum diyelim daha doğrusu. Şah F6 ile savunulduktan sonra da kale F3 şah. Şimdi E7 piyonunu bırakacak mıyız? Bırakmıyoruz. Şah çarpı E6 ile oyunu eşitliyoruz. Fakat tabii ki Magnus Carlsen kale E3 ile oradaki E7 piyonunu alıyor bunun karşılığında. Şah F6 tekrar oynandıktan sonra at çarpı E7 ve dikkat edersek bu G5 sürüşünden sonra F5 karesinin biraz zayıfladığını söyleyebiliriz. Yani beyaz at F5 ve H5 karelerini değerlendirebilirken siyah at da F4 ve H4 karelerini değerlendirebilir burada. At C4 ile oyun devam ediyor. Ver kaleyi diyor. Kale atı korumak zorunda. Bu yüzden E hattında E4'ü oynuyor. At D6 tekrar kale istendikten sonra da burada bir berabere olsun, hamle tekrarı olsun istemiyor Magnus Carlsen. Bir piyon öndeyken oyunu sürdürmek, zorlamak istiyor. Bu yüzden kale E2 kaçıyor ve kale D3 herhangi bir taşın, şahın mesela ilerlenmesi istemiyor buradan Dubov tarafından. Dubov berabereye yatmış durumda. At C6'dan sonra at F7, iki tarafta atlarını manevra etmek istiyor. Kale E3, kale E3'ten sonra tabii Magnus Carlsen şöyle bir yapı istiyor. Kale çarpı E3, F çarpı E3'ten sonra bu piyon diğer piyonlardan bağımsız olarak biraz daha uzaklaşmış olacak ve sürüşlerini daha iyi zorlayabileceğini düşünüyor bu konumda. Fakat Daniil Dubov diyor ki hiç ben kale kırışına girmeyeyim. Bu taşlarla ben beraberliği tutabiliyorum. Kale D7'ye kaçıyor. Kale A3'ün ardından da at H8'e gidiyor. At H8 tabii ki çok saçma bir hamle gibi duruyor. Atın kenarda ne işi var diyoruz ama dediğim gibi at önce G6'ya ardından F4 veya H4 gibi karelere yerleşmek istiyor. At B8 ver diyor kaleyi Magnus Carlsen'de. Kale B7 ver atı. Kale A6 ben önce şah çekiyorum. Tabi şah H6 piyonu tutmak durumunda, aksi takdirde önce H6 sonra H8 isteklerde kalacak. Sen B8'i almış olsam bile diyelim. At C6'nın ardından at kaçılıyor tabii ki Magnus Carlsen tarafından. At G6'ya geldi ve at D4 ile at F5'e artık yerleşmek istiyor Magnus Carlsen burada. At H4 şah hem F5'e bakan bir kare hem de şah çeken bir kareye geliyor burada siyah at. Şah G3'e gelindikten sonra da kale B1 oynuyor. Hemen arkadan kale B1'den sonra kale G1'leri oynamak istiyor. Şahın buralara gidemeyeceğini ve sadece H2 karesine gidebileceğini görebiliyoruz. Burada bu yüzden Magnus Carlsen'den F4 hamlesi geliyor. Atı koruyan piyona güzel bir baskı yapıyor aslında burada Magnus Carlsen. Kale G1'in ardından şah F2. Burada G1 kalesi istekte. Kale G2'nin ardından da şah F1. Kaleyi istekte tutuyor. Her ne kadar at savunsa da burada at F5 gibi bir hamle var. At F5'ten sonra şah at çatalı çekmiş oluyorsunuz atınızda. Eğer at F5'ten sonra at çarpı F5 alınırsa tabii ki G2'deki kale boşta kalmış olacak. Bu yüzden hemen kalesini kaçıyor Dubov. D2 karesini atı istiyor. At E6'dan sonra da ver şahı, ver G5 piyonunu. Şah F7'ye gidiyor. Tabii burada şahı daha iyi bir kareye kaçmak ister ama kalenin de 6. yataydan kestiğini görüyoruz. Şah F7'den sonra G5 piyonu boşta kalıyor. F çarpı G5 ve at F3'e geliyor. Şimdi baktığımız zaman normalde oyun şöyle devam edebilirdi tabii ki. H çarpı G5 ve at çarpı G5'ten sonra iki piyon öne geçmiş olacaktı ve açıkçası bu konumu tercih etmedi. Daha aktif bir plan sürdürmek istedi burada. Şah F7'den sonra F G5'e at F3 ile devam etti. At F3'ün ardından G6 ve dediğimiz gibi bazen bu fazla piyonu tekrar geri alamayabiliyorsunuz. Şah çarpı G6 alırsanız eğer at D4 var. Ver şahı, ver atı hamlesi var. Bu yüzden G6 piyonu burada alınamıyor ve şah E7 oynayarak karşılık veriyor buraya Daniil Dubov. Buradan itibaren ben atımı boşta bırakıyorum, senin atını istiyorum diyor Magnus Carlsen. Tabii ki 3 piyona 1 piyon olmasının katkısı var burada. At H2 şah, şah E1, ver kaleyi. Kale D6'dan tekrar diğer atı istediği zaman da at F4'e gelebiliyor. Ve şah F6'dan sonra da burada şah E2 oynuyor. Ve Magnus Carlsen diyor ki ya sen bu atı H2'ye götürdün ama bu at artık buradan çıkamıyor diyor. Yani o at F3 fikrinin belki de yanlışlığını burada Daniil Dubov daha da iyi kanıtlıyor. At oradan kaçamadıktan sonra tabii ki rakibin kalesini de bağlamamız lazım. Fazla piyonlarımız var. Nasıl ilerleyeceğiz? Kale D7 oynuyor burada Daniil Dubov. Kale A6 şahın ardından şah E5'e daha merkezi bir konuma gelirken Magnus Carlsen bitirici darbeyi yapıyor. At H5. At H5'ten sonra artık istek bariz. G7 karesi savunmalı. G7 oynamak istiyor ve G7 oynandıktan sonra ne yapacaksınız siz bir şekilde G8 karesini tutmak isteyeceksiniz kalenizde ve G8'i tuttuğunuz zaman kalenizde de bu şah yavaş yavaş gidip H2'deki atı alabiliyor. Zaten basitçe birçok kazanç yolunu deneyebiliyor. Özellikle H6 piyonunu da alabiliyor. Yani kale H6, kale H8 gibi birçok temayla beyazlar oyunu kazanabiliyor burada. Magnus Carlsen berabere olan oyun sonunu, hafif oyunsonu, hafif üstün oyun sonları kazanılır kart vizitiyle çok güzel zorlayarak kazanıyor diyebiliriz. Gerçekten bu zaman temposunda özellikle bir piyon öndeyken Carlsen'in karşısında durmak imkansız gibi bir şey. Ben bugün çok fazla beraberlik olduğu için bu oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.